Bugünkü sektörümüz pet shop sektörü diyoruz. Hayvanlarımızla ilgili konuşmalarımızı gerçekleştireceğiz. Bakalım bu alanda ne gibi faaliyetlerimiz var? Sektörün önde gelen isimlerinden de Erhan Bey'den hep birlikte dinleyelim. Erhan Bey, hoş geldiniz. Öncelikle nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz de hoş geldiniz. Sağ olun. Teşekkür ederim. Buyurun.
Şimdi buradaki yapmış olduğumuz faaliyet ve hizmetleri konuşmadan önce kısaca sizi tanıyalım mı?
İsmim Erhan Zoroğlu. Kayseri Bünyan'da ikamet ediyorum. Aşağı yukarı bu sektörün içinde 20 seneye yakındır bu sektörün içindeyim. Daha önce farklı işlerim vardı Kayseri'de, Mersin'de. Ama en son durağımız burası. Burada da işimiz pet shop mağazası. Kendiliğinden oluşan bir iş oldu. İyi mi? Gayet güzel. Memnunuz. Müşterimiz memnun, biz memnunuz. Götürmeye çalışıyoruz bakalım şimdilik.
Önceden ne iş yapıyordunuz?
Önceden Kayseri'de kafeteryalarımız vardı, konfeksiyon mağazam vardı. Efendim işte 10 sene kadar orada uğraştık. Sonra işte bu İran-Irak savaşı çıkınca biraz kriz oldu. Mersin'e taşındık. Mersin'de babamın kooperatif falan vardı. İşte ev falan yaptırıyordu, yazdık. Orada güzel bir kafeterya market açtık. 10 sene de orada kaldık. 10 sene sonra tekrar döndük memleketimize. Birader orada kaldı, yerleştiriyor da. Ben geri dönmek zorunda döndüm. Kayseri'ye yerleştim. Fakat Kayseri'de de olmadı. Kendi ilçemize geldik. Evimiz, barkımız buradaydı. Biz dedik gidelim orada bir iş yaparız nasıl olsa. Efendim döne dolaşa Katre Kuş Dünyası oldu. Yani yoksa yani pet shop'un da bir alakamız yoktu. Bizim mesleğimiz de değil ama oldu. Kendiliğinden oluştu. Müşteri oluşturdu daha doğrusu. İstek üzerine yani döne döne bu sektöre döndük.
Şimdi buradaki faaliyetlerimize de değineceğiz ama biz kaç yıldır buradayız?
Ben aşağı yukarı 20 yıla yaklaştım. Ben 2000 yılında Mersin'den geldim.
20 yıldır buradayız.
İşte 5-6 sene Kayseri'de oyalandım. O kalan senelerim hepsi burada geçti. Yani 20 sene yaklaştık yani.
Peki buradaki ürün yelpazelerimizi bize biraz açar mısınız? Burada neler yapıyoruz?
Burada işte pet shop mağazasında ne varsa bütün malzemeler fazlasıyla var bir kere. Kediydi, köpekti, kuş malzemeleriydi, akvaryum malzemeleriydi. Hepsinin tamamı hem de en iyi ve fiyatlar da uygun şartlarda var. Efendim, biraz da hayvan çeşitlerimiz var. Mesela nelerimiz var? Muhabbetler burada değil ama onları ayrı yerde üretiyoruz. Muhabbetlerimiz var, papağanlarımız, bülbüllerimiz var, güvercin çeşitlerimiz var, köpeklerimiz var. Karşıda yer yaptık, oraya yerleştirdik. Köpeklerimizi burada biraz rahatsız etti bizi. Yani hayvanlarımız da mevcut. Çeşitimiz çok. Yani belki Kayseri'de bir pet shop'ta bulamayacağınız ürünü ben burada bulursunuz.
Evet, gerçekten ürün yelpazemiz çok geniş diyoruz değerli izleyicilerimiz.
Yani her şeyi bulursunuz. Yani müşteri buraya girip de ben şu ürünü bulamadım diyemez.
En fazla belki bir marka olmayabilir. O markayı da biz haftada 2 gün malzememiz geliyor bizim. Telefon açıyoruz. Hangi marka istiyorsun, ne istiyorsun? Perşembe, cuma denk getirdiğimiz günlerde o markasını getirip müşterimize teslim ediyoruz. Yok diye bir şey yok yani.
Peki saat kaçla kaç arasında hizmete açığız?
Ben 8 burada, 8-8.30 arası buradayım. Gece 10.30, 11'i buluyor.
Tek kişi mi çalışıyoruz?
Tek kişi ben çalışıyorum. Yani işte biraz iş dağılınca çoğaldı. Şimdi 3-4 yerde yerim var benim şu anda. Onların hepsinin bakımı yapılacak. Bura toplanacak. İşte toplayıp gidene kadar saat 10.30 oluyor, 11 oluyor. Biraz geç kalıyoruz ama o saatlere kadar da müşterimiz alışmış. 10'da da müşteri geliyor, 11'de de geliyor. Orası açık diye artık biz de alıştık. Şimdi bırakıp gidemiyoruz. Yani telefon açıyorlar. Gitmiş olsam bile çağırıyorlar. Geri gelip açıyorum, veriyorum. Abi işte köyden geldik, şuradan geldik, işte şunu alacaktık. Mecbur yani bir kere 10.30'a kadar buradayım. Kesin.
10.30'a kadar verim alabilirsiniz işletmemizden diyoruz sevgili izleyicilerimiz.
10.30'a kadar buradayız, evet. Evet, evet.
Peki son olarak size nasıl ulaşabiliriz?
Ulaşabiliriz derken
Instagram hesaplarımız var mı? Sosyal medya hesaplarımız.
var, hepsi var canım. Tabii var, var.
İsimlerini alabilir miyiz?
Tabii şimdi Instagram derken ben öyle telefonu çok iyi kullanan birisi değilim. Yani son 3-4 senedir kullanıyorum. Instagram'ım yok. Facebook sayfam var. WhatsApp, işte o tür şeyler var benim.
Facebook'ta isminiz nedir?
Erhan Zoroğlu diye var. Facebook sayfam var orada.
Erhan Zoroğlu diye geçiyor.
Tabii orada her şeyim var. Orada reklamım da var. Kendimin paylaştığım bazı yazılarım var. Yani efendim gruplarda paylaştığım yazılarım var. Yani var. Yani biraz farklı şeylerim var benim Facebook sayfamda. Yani oraya girerlerse görürler. Erhan Zoroğlu diye gittikleri zaman orada her şeyi görecekler zaten.
Her şekilde gözükebiliriz diyoruz.
Evet, var yani.
Son olarak ekran başındaki izleyicilerimize buradan ne aktarmak istersiniz?
Müşterilerimize ne diyebilirim? Her türlü ihtiyacını karşılamaya biz hazırız. Yani burada hizmet ediyoruz. Gayet güler yüz, tatlı dil. Efendim fiyatlarımız çok uygun. Yani zaten soruyorlar. İnternetten de kendileri bakıyor zaten. Şimdi herkesin elinde telefon var. Bakıyor, fiyatları karşılaştırıyor. Gerçekten uygun diyor, alıyor. En son mesela bir müşterimiz geldi. Yeni uzman subay arkadaşımız. Burada bir kedi çantası sordu. 320 liraya almış. Bizde 170 lira mesela. Kendisi söyledi bunu müşteri.
Evet, gerçekten bütçemizde her kesime hitap edebiliyor.
Çok farklı. Evet. Yani müşteriyi biz burada bir kere memnun ederiz. Kesinlikle. Yani biz de, zaten biz müşteriyi müşteri olarak görmüyoruz ki. Arkadaş. Oturuyoruz, kahve içiyoruz, çay içiyoruz, sohbet ediyoruz, arkadaş oluyoruz, tanışıyoruz. Yani öyle bir müşteri havası yok bizde. Her gelen kişi burada bizim arkadaşımız. Yani biz öyle davranırız müşteriye. Biz yıllardır da esnaflık yaptığımız için dezaktörlüğümüz güzel. Yani bu işte yetiştik biz. Yani biraz tecrübemiz fazla bu konularda. O yüzden yani müşteriye nasıl davranacağımızı da biliriz. Nasıl bir tutumda bulunacağımızı biliriz. O yüzden müşteri kesinlikle burada rahatsız olmaz. Memnun olur, alışverişini yapar gider. Yani biz teşekkür ederiz efendim.
Çok teşekkür ediyoruz Erhan Bey.